Sevgili Uğurhan Akyüz, Laterna T V'ye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üniversitedeki odanda ağırladığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz buraya aslında ODTÜ Koşuyor projesini öğrenmek için geldik ama önce seni bir tanıyabilirsek sonra projeye geçeceğiz.
Benim adım Uğurhan Akyüz, ODTÜ İnşaat Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. bin dokuz yüz seksen beş yılında ODTÜ'ye girdim. Tevfik Lisesi mezunuyum, aynı senin gibi. Daha sonra doksan yılında hazırlık okuduktan sonra doksan yılında mezun oldum. iki bin yılında bu laboratuvarda öğretim üyesi olarak göreve başladım ve iki bin yılından beri burada öğretim üyesi olarak çalışmaktayım.
Burası ne laboratuvarı?
Burası İnşaat Mühendisliği'nin Yapı Mühendisliği Laboratuvarı. Biz genelde işte binaların güvenliği ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Depreme karşı güçlendirme, deprem kuvvetlerinin azaltılması, bunları deneysel ve analitik olarak çalışmalarını yapıyoruz. Bunun dışında idari görevlerim oldu. Bir üç sene kadar dekan yardımcılığı ve hemen arkasında da üç sene kadar bir dekanlık, mühendislik fakültesi dekanlığı görevim oldu. Şimdi normal öğretim üyesi olarak göreve devam ediyorum. Hikayeyi biraz geriden başlayarak anlatmam gerekirse iki bin on iki yılında Mühendislik Fakültesi dekanlığına seçildim Kasım ayında. Ee, ve o sene İstanbul'da İstanbul Maratonu koşusu vardı. İstanbul Mezunlar Derneği üniversiteyle temasa geçerek ODTÜ'deki idarecilerin de bu koşuda ODTÜ öğrencilerine burs için koşmalarını, katılmalarını ve daha sonra da işte kampanya başlatmalarını talep etti. Rektör Bey katıldılar. Ee, rektör danışmanı, o zamanki rektörümüz Ahmet Acar hocamızdı. Ahmet Acar hocamız katıldı. Barış Binici rektör danışmanıydı. Ben katıldım Mühendislik Fakültesi dekanı olarak. Ve ilk aslında hikaye öyle başladı diye biliyorum ben. Ve birkaç sene ODTÜ İstanbul Mezunlar Derneği koşuyor veya işte burs için koşuyor diye çalışmalar yaptık. Daha sonra iki bin on sekiz yılında, yalnız orada şöyle bir e, olay oluyordu. Oradaki arkadaşlar genelde mülakatı İstanbul'da yapıyorlar ve İstanbullu öğrenciler daha çok bu şeyden faydalanabiliyorlardı. Biz bunu biraz daha kapsayıcı olsun. Zaten öğrencilerimiz Ankara'dalar aslında eğitim başladıktan sonra biz onların mülakatlarını burada yapalım diye ODTÜ Mezunlar Derneği'nde, ki genel çatı Ankara'da zaten, Maraton Çalışma Grubu diye bir grup kuruldu. Yani ODTÜ M Ç G diyoruz biz buna. ODTÜ M Ç G Maraton Çalışma Grubu kuruldu. Ben yanlış hatırlıyor olabilirim ama iki bin on sekizde hatırlıyorum. Ve bu maraton çalışma grubu şöyle bir karar aldı. Senede iki koşuyla ilgili kampanya başlatalım. Bunlardan bir tanesi Kasım ayında yapılan İstanbul Maratonu ki işte öğrencilerimize burs toplayalım. İkincisi de Antalya Maratonu. Bu maratonlarda herkesin maraton koşması tabii ki şey değil, şart değil. on kilometre koşuları var. İstanbul'da on yok gerçi, on beş kilometre ve kırk iki var. Ankara, şeyde, Antalya'da da on, yirmi bir ve kırk iki. Koşan arkadaşlarımız bu üstümüzde gördüğünüz tişörtleri, arkada ODTÜ burs için koşuyor diye şeylerimiz var. Biz bunlarla koşuyoruz.
Bir sürü sivil toplum kuruluşu var aslında biliyorsunuz. Adım adım işte LÖSEV falan gibi şeyler de var. Biz de orada bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ve koşular sırasında çekilen fotoğraflar veya öncesindeki fotoğraflarla işte sosyal medyadan kampanyalar oluşturup bu kampanyalarla bağış toplamaya çalışıyoruz ve bu bağışlar Mezunlar Derneği'nin hesabında toplanıyor. Daha sonra öğrencilerimiz, başvuran öğrencilerle yüz yüze mülakatlar yapıyoruz. İsterseniz sayısal bilgiler de verebilirim birazdan. Mülakatların sonucunda da öğrencilerimize bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bir burs katkısında bulunmaya çalışıyoruz.
Peki sadece ODTÜ'de okuyan öğrenciler için mi bu burs programı?
Evet, sadece ODTÜ'de okuyan öğrenciler için. ODTÜ'nün hangi bölümü olduğu fark etmez. Nereden geldiği hiçbir şekilde fark etmez. İşte çeşitli sorularımız var mülakat sırasında sorduğumuz. Başka yerlerden burs alıyor musun? Ailenin yaklaşık olarak tabii ekonomik şeyi ne kadar açıklamak isterse. Ona göre kendilerine burs veriyoruz. dokuz aylıktır burslarımız, on iki değil yalnız eğitim süresi boyunca. Bu sene için tam burslarımız üç yüz elli T L, yarım burslarımız iki yüz T L. Bu sene Ekim ayında yaptık. Çünkü okul da biraz geç başladı. Ekim ayında mülakatlarımızı yaptık. bin öğrenci katıldı yaklaşık olarak. yirmi beş kadar mülakat yapan kişi vardı ama her birimiz tek tek katılmadık mülakatlara. Üçer kişilik gruplar halinde katıldık. Yani her bir kişi yaklaşık yüz öğrenciyi falan gördü. Açıkçası ben bir tanesinde gerçekten ağladım. dört beş tanesinde de ağlamamak için kendimi çok zor tuttum. Hakikaten öğrencilerin buna çok ihtiyacı var. Şu anda da biraz şey oldum, <laughs> kusura bakmayın. Gerçekten bazı öğrencilerimizin buna çok ihtiyacı var. Pırıl pırıl gençler, pırıl pırıl çocuklar. Onlar bizim geleceklerimiz. Bazılarını eğer dernek burs veremezse diye not aldık. Özel cebimizden desteklemek için hakikaten çok ihtiyacı olan öğrenciler var.
Peki yardım konusu nasıl gidiyor? Yani ne kadar kimse size bağışta bulunuyor bu burs programı için? Bir katılım nedir?
Yaklaşık olarak bizim bu sene sekiz yüz otuz bin T L'lik bir bütçeye ihtiyacımız var. Yani üç yüz elli T L tam burs, iki yüz T L yarım burs ve yüz doksan bir öğrenciye tam burs veriyoruz. yüz yirmi yedi öğrenciye yarım burs veriyoruz. sekiz yüz otuz bin lira ihtiyacımız var. Bunun üç yüz elli bin lirasını İstanbul Maratonu'ndan topladık. Hala biraz tabii ki gördüğünüz gibi açığımız var. Şimdi Antalya Maratonu hala toplamaya devam ediyoruz. Biz yüz yirmi iki binler civarındayız. İnşallah bunu iki yüz bin T L'lere çıkartmaya çalışıyoruz. Ayrıca tabii bu maraton grubundan ayrıca da derneğe düzenli olarak bağışta yapan mezunlarımız da var tabii. O mezunların da katkısıyla bu sayıyı belirliyoruz, bütçemizi belirliyoruz. Kaç öğrenciye tam, kaç öğrenciye yarım verebiliriz belirliyoruz ve o şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
Peki İstanbul'daki grup hala İstanbul'da yaşayan ODTÜ öğrencilerine veriyor.
O İstanbul için tabii.
Onlar ayrıca bir İstanbul Mezunlar Derneği bursu veriyorlar. Onlar bizden ayrıca genel bursu veriyorlar.
Bu sayının dışında onlar.
Bu sayının dışında, evet. Dolayısıyla biz baktığınız zaman Ankara Mezunlar Derneği'nin yaklaşık olarak yüzde altmış geliri maratonlardan geliyor. Yaklaşık olarak yüzde kırk geliri de mezun bağışlarından geliyor. O toplam bütçeyle de öğrencilerimize katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Peki bunu nasıl arttırmayı hedefliyorsunuz? Çünkü ekonomik durum artık gittikçe daha kötüleştiğine göre daha çok ihtiyaç var.
Şöyle bir şey düşündük.
Biz de koşacağız o zaman hep birlikte. <laughs>
Tam olarak bu aslında. <laughs> Koşucu sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü hepimizin bir çevresi var. Artık o çevre sürekli olarak bağışta bulunuyor. Hepsine çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Onlar bizim için çok kıymetli. Bu çevreyi genişletebilmemiz için koşucu sayımızı genişletebilmemiz lazım. Mesela şunu düşündük en son Antalya'da koşarken. Öğrencilerimiz de bizle beraber antrenmanlara başlasınlar. Yani neticede onlar buradalar. Biz burada Devrim Stadyumunda antrenmanlarımızı yapıyoruz. Belki onlar da bizimle beraber bir koşuya gelirler. Elbette bütün masraflarını biz karşılarız ondan sonra. Onlar arkadaşlarına, ailelerine, çevrelerine duyururlar ve böylece büyürüz diye düşünüyoruz. Aksi takdirde bu ekonomik koşullarda sayıyı artırmazsak çok zor. Burada tabii şeyi düşünmüyoruz. Gerçekten çok küçük bir katkı olabilir. Hani kişinin verebileceği katkı ama havuzda biriktiği zaman o gerçekten birilerinin çok büyük ihtiyacını karşılıyor. Onun için biz bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hepsine minnettarız. Küçük büyük demesinler, bağışlarına devam etsinler, bizi desteklesinler.
Peki bir sonraki sorum şey olacaktı. Bursiyerlerinizden koşan var mı? Yani daha evvel burs verdiğiniz ya da şimdi burs verdiklerinizden.
Şimdi tabii biz iki bin on sekizde başladığımız için hani bu şeyleri e, açıkçası yeni mezun olacaklar iki bin yirmi ikide ilk defa. Dolayısıyla da şu anda benim bilgim dahilinde yok. Ama bursiyerlerden e, şöyle şeyler biliyorum. Biz de mezun olup işe girince buraya katkıda bulunacağız. Biz de bu şekilde koşacağız diyenler var. Umuyoruz ki bunu gerçekleştirirler.
Peki illa maratonu bitirmek mi gerekiyor? Yani yarısı bir yerde otursam olmuyor mu?
Biz tabii hepimiz antrenman yaptığımız için ne yapacağımızı biliyoruz. Dediğin gibi yoksa öyle komik hikayeler olabiliyor. Baştan arkadaşlar ben on değil on beş koşarım, yirmi koşarım. Sonra kendilerini kafede görüyoruz ellerinde kahveyle. <laughs> Güzel güzel eğleniyorlar. Ee, fark etmez. <laughs> Yani neticede bu e, bir gönül işi. Siz ne kadar yapabiliyorsunuz o kadar. İlla bitirmek zorunda değilsiniz. Bitirirseniz burada işte görüyorsunuz bitirdiğimize dair biraz madalyalar veriyorlar. Ee, bir tanesi benim sadece maraton, diğerleri yarım maraton ve on K koşuları veya ultra koşular. Ultra maratonlar da var. Burada tabii şöyle bir şey var. Biz sadece senede iki kere koşmuyoruz veya yarışlarda. Yani Antalya ve İstanbul için bağış kampanyaları başlatıyoruz ama aslında yıl içinde yaklaşık yirmiye yakın koşuya katılıyoruz. Bunların bir kısmı ultra maraton denilen arazi koşuları. Ben orada en fazla otuz sekiz kilometre koşmam gerekirken otuz dokuz koştum. Kayboldum çünkü arazide. <laughs> Saate rağmen, hani haritalara rağmen kaybolabiliyor insanlar. Kaybolduk. Neyse fazla koştuk, çok dert değil.
O tip koşulara da katılıyoruz açıkçası. Ee, onların keyfi başka, yol koşularının keyfi başka. Bir arazi koşuları ile ilgili bir şey anlatayım. Bir tanesinde çok da sıkı çalışmıştık geçen sene. Gene Akdeniz bölgesinde, hangisi olduğunu söylemeyeyim. Çok ciddi bir koşu. Ee, yamaç paraşütü yapılan bir sahil kasabası. Yamaç paraşütlerinin bir iki seviyeleri var. İşte daha aşağıdan yapanlar yukarı. Biz onun çok daha üstüne çıktık. Oralardan koştuk. Her yer bitti artık. yirmi sekiz kilometrelik bir kısmına ben katılmıştım. altmış üç olan da vardı. Son artık abi dört kilometre. Geldiler bizi plaja soktular. <laughs> Kumların içinde koşmaya başladık. Kum bittiğinde ben tamam artık şu kalenin etrafından dolanırız derken oraya güzel dimdik bir merdiven, ucuna da bir halat. Durdum şöyle, yok artık ya dedim yani artık son iki kilometre kalmış. Zaten siz bin altı yüz metrelere çıkmışız, inmişiz, kumda koşmuşuz iki kilometre. Oradaki e, merdiven ve halatı hiç unutmuyorum yani.
Peki başardın ama yaptın hepsini.
Bak bitirdim. Ee, çok iyi antrenmanım vardı. İyi bir derecede de bitirdim. Onun için keyifliydi tabii. Bitirmek çok güzel bir şey.
Peki baştan size bilgi vermiyorlar mı? Şöyle olacak, böyle olacak. Siz öyle koşarken mi öğreniyorsunuz?
Parkuru bazen parkur sırasında öğrendiğimiz oluyor. Yani şöyle eğimlere bakıyoruz tabii. Mesela oradaki koşuda yüzde otuz eğimli olan kısımlar vardı. Oraları çok iyi çalışıyoruz ama ben açıkçası merdiven ve halatı o yol güzergahında görememiştim. Dolayısıyla <laughs> bundan sonra daha iyi bakmak lazım.
Peki bu maratondaki kategoriler nedir? Yani mesafe kategorileri.
Şimdi yol koşularında aslında genelde üç tane olabiliyor. Genelde on, yirmi bir ve kırk iki. Bunlar yol koşuları. Yol koşuları kırk iki maraton, yirmi bir yarım maraton, bir de on K halk koşusu diyebiliyorlar. E, takım koşuları olabiliyor. üç dört kişi takım halinde koşuyorlar. O dördünün ortalamasına göre birinci, ikinci seçilebiliyor. Koşularda tabii şu var. Benim yaşım elli beş. Dolayısıyla beni genel klasmanda çok zor bir şey başarmam ama yaş kategorisinde de ben sadece bitiriyorum. Ama yaş kategorilerinde de ödül veriyorlar. Birinci, ikinci, üçüncüye plaket tarzında ödüller veriyorlar. Yol koşuları böyle. Ultralarda pek bir sınırı yok. yüz kilometre, yüz mil ki yüz altmış kilometreye şey yapar. Benim bildiğim en uzunu Yunanistan'da yapılan Atina ile Sparta arasındaki iki yüz elli altı kilometrelik mesafe. Yaklaşık otuz altı saat içinde bitirmeniz gerekiyor. Bitirme süreleri var. Ultramaratonlarda şöyle bir şey var. Aralarda sizin aynı şeyler gibi, araba yarışlarındaki gibi checkpointleriniz var. Belli bir sürede o checkpoint'e ulaşmanız lazım. Ulaştığınız noktada bir miktar su, işte biraz yiyecek falan gibi şeyler var. Eğer çok erken ulaştıysanız on beş dakika kestirebilirsiniz. Sorun yok. Yani sadece bir sonraki checkpoint'e zamanında girmeniz ve size verilen süre içinde bitirmeniz gerekiyor. Mesela bu biraz önce bahsettiğim yirmi sekiz K'lık koşuda işte süre beş buçuk saatti yanlış hatırlamıyorsam veya beş saatti. İşte ben üç buçuk saatte bitirdim.
Of.
O sorun değil yani, o şey değil. Önemli olan e, sizin bitirmeniz sadece.
Burada şöyle bir giriş yapayım çünkü şimdi senle röportaj yaptığımı İstanbul'daki iki ODTÜ'lü arkadaşım da görecekler.
Çok güzel.
Onlara da gidip onlarla da röportaj yapacağımı buradan ilan etmek isterim. Çünkü ben onlarla birlikte öğrendim bu burs işini ama zaten onlar sizden evvel başlamışlar.
Evet, bizden evvel başladılar ama ben o dönemde oradayla şey yapıyordum.
Ee, öyle mi? Ha.
Evet, onlar adına koşuyordum veya onlar adına burs topluyordum.
Ultra
Daha sonradan şimdi Ankara için.
Ultra maratona katılan bir arkadaşım da var. Oradan fotoğraflarından hatırlıyorum böyle pejmurde bir şekilde sular seller içerisinde koştuğunu.
Evet. Aynen. O ilk seneler tabii biraz antrenmansızdı. Ee, pek hoş değildi bazıları. <laughs> Hakikaten.
Yani dolayısıyla şimdi ben katılabilirim.
Tabii ki.
on kilometreye girebilirim.
Tabii ki.
Yürüyerek devam ederim.
Tabii ki.
İstersem de kafede oturur sizi selamlarım. Ama nasıl selamlayacağım?
Selamlarsın.
Siz beni geçmiş olursunuz. Arabayla yetişip kafede oturup selamlarım.
Olabilir. Şöyle oluyor aslında, şimdi bu son koştuğumuz maratonda Antalya'da tabii on koşan arkadaşlarımız var, yirmi bir koşanlar var ve kırk iki koşanlar var. on koşanlar aslında aynı anda başlamıyoruz. kırk ikiler on beş dakika önce başlıyor, yirmi bir başlıyor, onlar da yarım saat sonra başlıyor. Ama ne olursa olsun mesafeden dolayı daha erken bitiriyorlar on kilometre. Onlar bizi karşılamaya geliyorlar. <laughs> Bitiş sırasında müthiş bir tezahürat yapıyoruz. ODTÜ diye bağırıyoruz. ODTÜ burs için koşuyor diyoruz falan. Daha sonra biz kırk ikileri karşılıyoruz ki oldukça güzel karşılıyoruz yani. Onların da buna ihtiyaçları oluyor. Çünkü artık enerjinizin sonuna gelmişsiniz. Tabii ki finişi görmek bir sizin için şey, e, artı bir şey ama enerji. E, bizim de tezahüratlarımız tabii onlarla beraber koşmak çok keyifli oluyor. Böyle birbirimizi karşılıyoruz falan. Keyifli bir ortam yani. Seni de bekleriz. Aramızda görmeyi çok isteriz.
Belli ki bir dahaki seneye hepimiz katılacağız sonuçta buraya.
Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi son bir sorum var.
Tabii.
Başka üniversiteler ya da okullar böyle bir kampanya yapıyorlar mı?
Üniversiteleri çok bilmiyorum ya, duymadım ama şöyle var. Mesela benim inşaattan mezun olan şirket kurmuş arkadaşlarım bu sene mesela onların formasını gördüm. Firmanın adı ve Runners diyor. Siz dedim o firma mı? Evet. Ne zaman başladınız? Biz de koşmaya başladık. Yani aslında bu gitgide artıyor ama bunun en büyük şeyi e, sivil toplum kuruluşu benim bildiğim adım adım. Adım adım bunu profesyonel bir şekilde ve birçok kuruluş adına yapıyor. İşte T E V adına, Türk Eğitim Vakfı adına yapıyor, T Ç E V adına yapıyor, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği adına. Siz dernek olarak adım adıma başvuruyorsunuz. O sizin için kampanya oluşturuyor ve o kampanyada koşuyorsunuz. Ama üniversite ben bilmiyorum. Belki vardır. Hani o da bizim cahiliyetimiz diyelim.
<laughs> Estağfurullah. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. İnşallah. Çok mersi.